Günaydın arkadaşlar. Tatil dönüşü Osman'ımla kavuşmamız. Osmik. Benim güzel oğlum. Böyle bir güzellik var mı ya? Böyle bir güzellik var mı ya? Özledin mi anneni sen? Sen anneni özledin mi oğlum? Özledin mi sen? Ben çok özledim seni. Vallahi çok özledim. Geldim bakmaya, seni bulamadım ki ben. Oğlumun yatağını da yeniledik. Sen kantinini özledin mi oğlum? Özledin mi oğlum? Özledin mi oğlum? Hey, yerim senin bana cevap vermeni ben. Senin mi burası? Senin mi oğlum? Gel. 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 Ne? Bir sürü mama aldım sana. 2 paket verdim. Sonra gene veririm, yersin, tamam mı oğlum? Tamam mı Ospi'yim? Tamam mı benim bana cevap verenim? Yerim seni ben, yer. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci döneme başladık. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize, bizlere hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.